Merhaba, bugün Ar-Ge Bilişim'den gelen Actimoo hayvan kızgınlık takip sistemlerini kutu açılımını yapacağım. Bu da benim YouTube'da ilk deneyimim. Şu şekilde başlıyorum. İlk defa açıyorum ben de. Nasıl bir şeyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Burada cihazın faturası. Evet, 3+1 yani bir anten ve 3 tane şeyle geliyor. Fiyatı 2950 lira bugün için. Hayvanların gizli kızgınlık dönemlerinde ya da işte kızgınlığınızı anlayamadığınız hayvanların takibi için kullanılıyor. Zannediyorum bir hareket sensörü bu. Tasma şeklinde takılıyor hayvana ve hayvanın hareketlerini düzenli olarak takip edip hareketlilik arttığında size geri dönüş sağlıyor cihaz. Sonunda açabildim. Bu şekilde bakarsak. Evet, cihazımız bu. Şunu şöyle bir alayım şuradan. Evet, ne gelmiş bu kutuda bize? Kızgınlık takip sistemi diyor. 3 adet kutu. İlk kutuyu açalım. Anten kısmını açalım ve kurulumuna bakalım nasıl yapacağımızı. Evet, şu şekilde bir modemi andıran bir cihaz geldi. Kızgınlık takip sistemi Actimoo diyor. Sinyal, GSM sinyali. Bunda sim kart da var galiba içinde, kendi firmanın sahibi olduğu. İşte, şarj girişi, açma kapama düğmesi var. 2 tane anteni var. Bu kadar. Bunun içinden başka ne çıkıyor? Bu şekilde. Anteni ahıra takınız. Ahır yerinde eve takılan antenlerde sinyal kalitesi düşeceği için erişim problemleri yaşanabilir diyor. Evet, yani hayvana yakın olsun diyor. Evde olmasın. Çok gevşek takmayınız. 3 parmaktan daha fazla bol ve geniş takılan kemerler bir yerlere takılabilir ve kayıplara sebep olabilir demiş. İşte normal kullanım kılavuzu. Burada evet, şarj kablosu var. Yani bunun sürekli takılı olması gerekiyor herhalde. Elektriği buradan almam gerekiyor.
Bir magnet çıktı içinden. Ne için kullanılacağını bilmiyorum. Bunlar da şeyler. İşte bu cihaz. Bunu tanıyor cihaz ve bu da boyunluğu. Bunlar da zannediyorum bunun aynısı. Ama yine de bir bunu da açıp göstermekte fayda var. Evet, diğerinin aynısı cihaz. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Sistemi kurarken de belki bir video çekip yükleyebilirim. Teşekkürler.